Merhaba arkadaşlar. Bugün Ödül Efe ile köpük oyunu oynuyoruz. Hadi başlayalım mı Efe'cim? Efe önce çalkalıyor.
Başlayalım.
Bakalım ne kadar büyük köpük yapacaksın.
Ay.
Aa, olmadı.
Tamam.
Bakayım. Bakayım köpüğe. İçine bakalım. İçinde bir sürü köpükler varmış. Tamam, hadi şimdi üfle bakalım. Aa, neden olmadı?
Evde tam olmuyor şeyden.
Heh. Aa, neden olmuyor? Acaba hızlı mı üflesen diyorum.
Hayır, öyle olmuyor.
Olmuyor mu? Aa, yine olmadı. <laughs> Hadi bir de ben deneyeyim o zaman.
Sen çok... Tamam, ben yapacağım.
Aa, şimdi ben deneyeyim. Bir saniye. Geliyoruz. Efe'cim, şimdi köpüğü ben deniyorum bakalım.
Ben demedim.
Ben şişirebilecek miyim?
Ben demedim.
Aa, yine olmadı. Neden olmuyor bu?
Ve verir misin bir?
He? <laughs> Olmadı.
Verir misin?
Efe yapacakmış bakalım. İnat etti. Aa, şimdi oldu. Evet. Şimdi birkaç tane köpük çıktı içinden. Aa, hii, Efe yakaladı köpüğü. Aa, süper. Ben hiç böyle bir şey denememiştim Efe. Süpersin. Oo, Efe resmen gösteri yapıyor bize.
Bak ya, bak gibi.
Evet, gerçekten lamba gibi oldu. Fener gibi oldu. Patladı. Hadi bir daha dene bakalım. Ah, yakala yakala yakala. Yine yakaladı. Bakayım. Yine lamba gibi oldu. Değil mi Efe? Efe, neler yapıyorsun sen öyle bir tane? Kocaman kocaman kocaman. Efe, hepsini yakalıyorsun. Ay, bu çok büyük oldu. Bakayım. Patlattı. Yanında da bir tane küçük baloncuk var bak Efe'cim. Gördün mü? Patlamadı. Şimdi patladı. <laughs> Olmadı.
Dur, çakalım.
Hadi çalkala o zaman. Şimdi kocaman bir balon yap bize. Tamam mı? Yine yakalayacak mısın balonu? Şimdi çalkalıyor, çalkalıyor, çalkalıyor. Evet. Sanırım şimdi kocaman bir balon. Efe şimdi ellerini sildi ve oyununa devam ediyor. Bana atar mısın bir tane? Ben de yakalayayım. Ah, geliyor geliyor. Yakal. Yakaladım ama söndü. <laughs> Balon patladı. Hadi bakalım bir daha. Olmadı.
Dur.
Ben de bekliyorum. Ben yakalayacağım şimdi. Kocaman bir tane istiyorum. Kocaman, kocaman, kocaman.
Dur, çakalayayım.
Hadi çalkala bakalım. <laughs> Efe oyun oynayarak çalkalıyor. Hadi. Aa, neden olmuyor ya Efe?
Tamam.
Hı? Hızlı üfle, hızlı üfle. Hadi. <laughs> Olmadı.
Dur.
Hadi.
<laughs> Tamam olacak.
<laughs> Üflerken patladı.
Olacak olacak.
<laughs> Efe'cim nereden almıştık biz bu köpük oyununu? Oldu. Sonunda. <laughs> Sonunda. Çok güzel.
Şimdi.
Heh. Aa, köpük duruyor. Tahtada köpük duruyor. Patladı. <laughs> Hey, kocaman. Yakala yakala yakala. Yakaladı ve biraz su döküldü. <laughs> Çok güzel oldu Efe. Baksana.
Pasta gibi.
Pasta gibi, evet, gerçekten pasta gibi oldu. Çok beğendim.
Pardacık gibi.
Hadi sen patlat.
O su dersin.
Ah, patladı. Kendiliğinden patladı.
Çünkü su derdi.
Su mu geldi?
Evet.
Ondan patladı.
Hı hı. Ay.
Pek köpük olmuyor Efe'cim be.
Dur çalkalayayım.
Hadi çalkala, bak ellerin köpük oldu. Tamam, bence çok çalkalandı. Tamam. Şimdi kocaman bir köpük geliyor. <laughs> Efe tamam. <laughs> Hii, kocaman kocaman. Ve halıya da su döküldü. İçindeki su tamamen gitti. <laughs>
Yine görüşürüz.
Evet, biz şimdi bir halıyı silelim. Tekrar köpük hazırlayalım. Oyunumuza devam edelim, değil mi Efe'cim?
Evet.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Efe'cim söylemek istediğim şey var mı?
Yok, like atmayı unutmayın. Aşağıda beğen butonu var. Ona basarsınız.
<laughs> Efe de like istiyor sizden arkadaşlar.
Hayır, onu demedim.
Ha, ne dedi?
Aşağıda beğen butonu var.
He.
Ona basarsanız seviniriz.
He. Tamam. <laughs> Hoşça kalın arkadaşlar.